Merhabalar, iyi akşamlar. Bugün böyle bir e, açılım yapmak istiyorum iş konularda. İşe bakıyoruz bugün. En yakın zamanda sizin iş konularda ne olacak? Size ne bekliyor? E, en yakın üç aya bakıyoruz. Ben her zaman beni tanıyanlar, bilenler üç aylara bakarız. Bakarım. Şimdi üç ayda ne oluyor? Bahar. Bahara bakıyoruz. İş e, konularda ne olacak bahar aylarına? Böyle soralım tarot kartlarımıza, öyle cevap versin. Her zamanki gibi dört cevap söz konusu. bir, iki, üç, dört. dört cevaba bakıyoruz. dört şarttan kart çıkartıyorum ben. Bakıyoruz iş konularda hangi gelişmeleri size bekliyor? Hangi gelişmeleri mevcut olacak? İş konulara bakıyoruz bugün. Çok önemli. Beni çok sık soruyorlar. İş konusunda ne olacak? Bugün işe bakmak istedim. Bakıyoruz. Birinci cevap. Hmm, çok güzel. Bakın birinci cevapta artık siz iş konularda son, yani sonuna doğru değilim, bir denge buluyorsunuz. Yardımcı olacak kişiler var size bu konuda. Burada üç kişi ve iki kişi size yardımcı olacaklar. Siz artık iş konularda bir düzene hayatını girdiriyorsunuz. Ya son aşamadasınız, o kadar bıktınız ki, o kadar umutsuzlandınız ki, o kadar mutsuzla, mutsuz oldunuz ki iş konularda. Bakın burada iş bakıyoruz. Artık siz umudunu kaybetmek üzeresiniz ki ben artık iyi bir işi bulamam, ben iyi bir para kazanamam. Böyle bir mutsuzluğa doğru giderken fırsat bu fırsat değilim. Para kazanma konularda çok açık bahar sizin için bir. İş konularda denge buluyorsunuz, para konularda denge buluyorsunuz diyorum. Birinci cevap çok hoşuma gitti benim. Gözünüz aydın diyelim. Güzel bir cevap. İkinci cevap, iş konularda ne bekliyor? Bahar aylarına bakıyoruz. Bakın aile, sizin aileniz, en sevdiğim kartlardan birisi. Sizin aileniz sizden bir para bekliyor. Öyle söyleyeyim, kazanç bekliyor. Yani ve bu konuda e, siz yoruldunuz. Bakın siz yorgunsunuz, siz bıktınız diyebilirim. Sürekli e, bir çaba içerisindesiniz. Sürekli bir para kazanmanın e, çabası görüyorum. Sürekli bir şey, yani böyle istekleri bitmiyor. Bakın istekleri bitmiyor.
Onu şunu al, bunu böyle böyle sürekli sanki bir liste, liste düzenlendi. Alışveriş listesi gibi ve böyle şunu al, bunu al, şunu al, şunu. Yani bıktınız, kaçmak istiyorsunuz ama maalesef bu sizin kaderiniz. Benim gördüğüm kadar. Yani ben iş konusunda sizin çok e, faaliyetli, çok kendine verimli, çok yani gerçekten bir e, yani yetenekli bir insansınız, öyle söyleyeyim. E, yani veriyorsunuz kendine, işinizi veriyorsunuz. Yani ama sadece burada bu konuda yorgunsunuz, biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Çok da fazla kendinizi yıpratmayın diyelim. İşsiz değilsiniz ama işiniz var. Sadece bir aile görüyorum size e, biraz yani üzen diyelim. Üçüncü cevap, üçüncü cevap, iş bakıyoruz bahar aylarına. <clears throat> Taşınma konusunda üzgünlük söz konusu. Çare bulamıyorsunuz. Bir mutsuzluk var ama mutsuzluk taşınma konusunda mutsuzluk. Çünkü taşınmak zorunda kaldınız, kalacaksınız. Yani bir taşınma söz konusu ve umutsuzluk var. Ne yapacağım ben? Depresyon var. Ben nasıl ilerleyeceğim? İş var, iş olacak kesinlikle. Aa, dördüncü ay olabilir herhalde. Çünkü bahara bakıyoruz biz. Dördüncü aya kadar da olabilir. Şöyle söyleyeyim size. Aa, iş söz konusu, işe başlıyorsunuz. Bir, bir insanın, bir erkek var. Güçlü bir erkek, bir iş adamı olur ve bir patron pozisyonda bir erkek. Onun yanında işi başlıyorsunuz, onun yanında da çalışacaksınız. Yani umutsuz olmayın, iş var. Dördüncü cevap bakıyoruz. İş konulara bakıyoruz. Bahar aylara bakıyoruz. Hmm, burada da yıkım. Yani siz bir iş konusunda çok üzgünlük, çok sıkıntı yaşadınız. Dördüncü kim tuttuysa. Yani bayağı bir yıkıldınız, bayağı bir yıprandınız, bayağı bir sıkıntı yaşadınız. Ama yine de yıp, yıpranmadım, ayaktayım diyebilirim. Böyle bir güçlü olarak çıktınız. Ama çok sıkıntı var mıydı? Vardı. Vardı diyelim. Aa, çıktınız ve e, yani şu anda bir iş bekliyorsunuz. Ben şöyle söyleyeyim. Dördüncü cevapta biraz daha beklemeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Bir süre daha bekleyeceksiniz. Biraz e, ben burada e, duygusal bir yaşam daha çok hakim sizin hayatınızda. Aşk hayatı görüyorum. Daha çok böyle bir aşk, iş hariç dördüncü cevap tutan, dördüncü tutan arkadaşlar için daha çok aşk görüyorum. Yani beklediğiniz bir aşk gelecek size doğru. Eğer zaten aşk, aşk, aşkınız varsa güçlenecek. Ama iş konusunda biraz daha beklemeniz gerekiyor. Belki sonbahar o zaman size bir kısmet açılacak. İyi akşamlar diliyorum.